Troll müsünüz ya? Troll olsa bu kadar olur falan diye. Onu koyacak falan. Böyle şekilli. İşte mal çıkıyor böyle.
Hmm. Peki.
Hmm.
Abi hayvanı rahat bırak ya, uyusun yastık.
Hmm. Uyuyor zaten tanem şu an. Sen rahat bırakasın.
Var rahat bir yere.
Aha Rust. Rust Zamunda'ya düşmüş. Gökay'a söyleyemem.
Rust ne lan?
Oyun.
Peki.
Yat bakayım oçum. Misty.
Misty.
E eşkeçum. Misty Brock.
Ka- karma diyorsun. Abi özür dilerim.
Abi şurayı bir uyut, çok rahat edecek.
Hayır.
Ne yapıyor benimki?
Abi oyun izliyor.
İyi yapıyor.
Ben kendim götürüyorum.
Saçı, saça gamer.
Hayır. Şş, Misty izle de oyun öğren azıcık. Ha tanem geldi. Yaren geldi. Hadi aç kapıyı git. Kapımı benim kapımı kapat please.
Yanıyor içim ya. Saat altı. Gençler bir, bir, bir buçuk saat sonra ben çıkarım.
Niye?
Ders çalışacağım.
Ey.
Geometri ödevi var ya. Onu yapmam lazım.
Ben nerede?
Kucağıma.
Sevmiyor mu? Niye elleyebilir miyim bir kere?
Elle.
Isırmıyor değil mi?
Hayır be ne ısıracak?
Sığmıyor. Ben de sevdim.
Bana çok pis bakıyor. Ben onu elleyemem şimdi.
Isır, ısırdım çenesinden de seviyorsun.
Biraz sonra belki.
Şu kapıyı kapatın ya yüzünüzü seveyim.
Senesinden bile seviyorsun. New build çıkacağım.
Sarı bu.
Sarı build O P. Poroları besleyelim Pulse.
Kucağıma alırsam bir şey yapar mı?
Alma Yaren. Korkuyor zaten.
Ben seni seviyor da.
Çok korkak bir hayvan.
Nereden aldın abi?
Ananı aldım.
Bilecik'ten mi?
Bir şey yapmıyor mu?
Yok ya arkadaş.
Bak.
İran kedisi.
Türü ne dedin?
İran.
Türü ne dedin?
İran A Q ya.
Şurada de var.
Kennen M D.
Patisini ellesem bir şey yapmaz değil mi?
Yok ben de yapmadım.
<laughs> Abi.
Alt, altını da elledim.
Sabri çıktı bilgisayara.
Dağ taşı sıktı adam.
Bakayım bu ne? Bunları annem mi koydu?
Şşş.
O kafese.
Sen nerede yatıyor?
Yıllardır LoL oynamıyorum, mala döndüm şu an.
Burada yatıyor.
Ama o taşıma kabı.
Taşıma kapı
Hani yıllardır derken iki bin on üç iki bin on dört arasından bahsetmedin değil mi?
Öyle.
diye.
Eyvah.
Şimdi bu hafta içleri de mi burada kaldı?
Her gün burada kalacak. Her,
Hafta içi de. Hafta içi de burada kaldı.
her gün.
O tırnak kaşıması için değil mi?
Evet. Böyle
Yaptı mı? Gördün mü?
yapıyor. Aa, zorla alışmak lazım.
Vay K S C pislik bak.
Abi koluna
Aramdayız K S diyorsun ya.
<laughs>
Sus lan.
Git kedinin oyna abi.
Böyle sürekli açık havada duracak bir yeri yok mu?
Ağzını sik.
İlla burada mı duracak?
Sürekli burada duracak.
Kucağında, sürekli kucağında mı duracak?
Anne! Bir çık şu odadan ya.
zaten bağırdılar ki korktu kedi her yere saklandı.
Kucağımda.
İşte burada.
Aa çok
Bir defol git ya şuradan.
Anne neresini bunu beğenmedin? Yazık ya.
Ya tanem yaptı onu. Git be.
Bunun tüylerinde bit falan yoktur değil mi?
hiç yok.
Tarağı var mı?
Kara ismi yok ki. Demin de abim insan
Oğlum nasıl bir ev lan? <laughs>
<laughs> Aynen aynen. Şimdi kedi kucaktan fırlayacak.
Sesine bak ya.
Mev!
<laughs>
Vallahi avlanacak hayvan. Tonight.
Kafasından seviyor mu?
Poro ne işe yarıyor yazdı yalı adam.
Ben şöyle
Harbi mi? <laughs>
Rahat edebiliyor mu bari öyle?
Evet.
Çok mu sıcak?
evet, şeyleri sıcağa benziyor.
Bakayım bu banyoda ne var?
Banyoda tuvaleti var.
<laughs> Ya şu kapıyı kapatın bir ya, elektrikli süpürgenin taamına koyyım.
Tamam.
Hasta. <laughs>
<laughs>
Barış sen çıkacaksan biz de Gökay'la çıkak bari abi o yüzden.
Ha?
Sen çıkacaksan biz de Gökay'la çıkalım bari. Dışarı yani oynatmayacaksın.
Ne diyorsun oğlum? Oğlum bir buçuk saat sonra diyorum ben.
Tamam işte.
Tam çıkın.
Onunu sikeyim, adam öldü lan.
Ölmedi ya.
Ananı ya. Sen ay için. Torpaklarımızı korumak için.
Ha, torpa.
Aaaa! Aa, kedi korktu ya, yazık, kıyamam ona. Misty'cim yok bir şey, yeni Pokemon yakaladım da.
<laughs>
dört asistim oldu ay.
Uh, mundo uçtu.
Ölmez o orospu çocuk.
Ultisini açtıysa ölmez.
Misty. Tatlı Misty. Yumuşak Misty.
Sen Aykin.
Periyot.
Nigamla dalga geçmeyin.
Niga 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 hü.
Buyurun.
Uhu baby.
Yok. Sağ olun.
And die.
Niye hep beni çekiyorlar?
Oho baby. Yat.
Zon yiyeceğim.
Ananı avradın. Misty kulaklarını kapat sövücü.
Çocuğun ahlakı bozulmasın.
Zihinsel. O kadar ayakta kalmam lazım zaten. Bot almışım. Deli gibi. Deli deli. Sen Aykin.
Low O B D Citizen.
Window. Window.
Huhuhu.
Penta mı geliyor? Penta mı geliyor? Hiçbir alt gelmez. <laughs>
<laughs>
Kalp atarsa boku yersiniz.
Ha.
Dedi ünlü şair.
Kenan oldu.
Topçuya dönüştüm.
Ya bunun bir silahı büyük bir silah küçük ya, o kötü ya.
<laughs>
Ee, zenci işte.
Uzun.
Irkçılık yapma lan.
Ben ırkçı bir insan değilim ama zencileri sevmiyorum.
Aa öldü. Endice.
Ops.
İyi çocuktu.
Bugün son günü diyor.
Öldü.
Anne.
Ne?
Bugün son günü diyor.
Bokumu yesin öyle.
Hiç kıpırdamıyor mu?
Hayır. Yatıp duruyor.
Niye canı kıpırdamak istemiyor mu?
Hayır be.
Yorgun.
Tanrım niye gözlerini ellemiyor?
Yorgun savaşçı.
Ya şu kapıyı kapat ya.
Oh!
Siktir.
He he ya. Aa, yatmadım.
Öpücüğü yedim ya.
Ben de yedim.
Ah. Ben yemedim.
Elleme.
Bana kafa attılar kafa.
Ben kolu aldım içime.
Böyle bir dayak şekli yok ya. Adam bana kafa attı. Kilimi çaldı.
Keresinde sırtından da elliyorum.
Ya o da mı K S ya?
O zaman ulan mundo kasıyor ya. Nasıl bir takımız?
<laughs>
Mundo.
Allah sonunda bir kill aldım.
Yanıyor içim hala. Yüreğim Hı, yavrum benim. Senin o senin combo
Tanemciğim yapma.
Yapma kalk el. Kız yüzüne yürüme sürme ellerini. Yüzüne sürme kalk ellerini gel. Pis o kedi. Gel.
Pis. Geri zekalı ya.
Ay korkuyor bak. Anne kediyi korkuttun mu? Git.
Kalk ellerini yıka. Kalk.
Git.
Git lan şuradan. Karıya bak.
Beylav.
Aa çocuğa.
Yok hayır.
Oo kazın.
Oo.
Tanem yapma. Tamam bırak artık, serbest bırak şu hayvanı.
Kaç. <laughs> Ben yattım kaç.
elli canla kaçarım saygılar.
elli canına da yatırsın biraz.
Ne oynuyorsunuz? Aram mı oynuyorsunuz?
Aram.
Tamam.
Yes.
Oo.
Yeah. Tonight we hunt. Oh.
O nasıl öldüm be?
Kafa attı adam kafa. Efendim anneciğim. Hayır. Evet. Ders çalışacağım. Benim geometri ödevim var. Onu yapacağım.
Ben ödevleri bitirdim ya.
Abi senin de mi ödevin var?
Ney?
Herkesin var.
Ne ödevin var senin?
Ananı ya.
Yapacağım dedim zaten. Yapacağım.
Anne. Anne bir bak ya.
Yapacağım.
Bileğim çürümüş benim ya. Bir bak bir gel be gözünü seveyim.
Uhu baby.
Aa.
İşte hep bunlar. Planlama, programlama.
Abi sen bunun iki bir yerden esinlendin mi?
Yo. Tamamen sallama.
Mesela bir gece kulübü falan olur. Katamaran.
Tamamen sallama.
Açmışlar da falan.
İşte hep onlar benden esinlenir.
Katamaranga diye bir kulüp var ya zaten.
Var mı?
Var mı?
Evet.
Hadi ya.
Bodrum'da falan.
Biz hepimiz asosyal manyaklar olduğumuz için.
O zaman welcome.
<laughs>
O zaman welcome. Welcome to Katamaran Club.
Anne. Anne. Bir gel gözünü seveyim ya.
Geçen şeyi trolledim.
Hani şu bileğim benim çok kötü ya. Ah bir şeyler oldu bir şey.
Yani kediyi koyuyorum.
Kiting.
Kedi burada ya, ne oldu?
Kiting go.
Ayağım. Şu bileğime bak, şu bileğime bak.
Bu hasta edeceğim. Hasta edeceğim. Çıkar çorabını.
Bir şey yok.
Anam anam. Garip anam.
Kedidendir kediden.
Ne yapalım?
Kalk şey kavanozuma.
Kavanoz. Tamam tamam.
Meyve yüzünü yıka, üstünü çıkar gel.
Poroları kilitlemedim.
Daha sabah bir şey.
Tam üstünü çıkar o zaman. Ellerini yıka. Neresi?
Hı?
Tamam.
Güçlü çıksam buna söver misiniz bana?
Isırmazsan çok hoşuma gidecek yani.
Peki. Sen Akin.
Tanem sen sen elleme. Kedi orada duracak. Daha uyumayacak. Allah'ım ya Rabbim ya.
Dursun o zaman.
Durmasın. Canı sıkılıyor hayvan.
Ya sen niye geziyorsun onun üstüne? Çık hadi dışarı kız.
Yürüme.
Avlanacak.
Gel sen buraya yanıma gel. Ben yatıracağım ben.
Ee, yarın.
Hayır, bu elle ben
Anne yanlış yere sürüyorsun komple.
Neresi?
Şurası şurası.
Neresi?
Aa! Anne ayağımı çıkaracaksın ya.
Burası.
Gülme bir de, Allahsız mısın? Şurası işte.
<laughs>
Allahsız mısın? <laughs>
Uzanma böyle. Sen uzansan geçer.
Sen Aykin.
Uzanmaktan ciğerim soldu zaten.
Okey, evet.
Ya.
Helal olsun.
Burada gel.
Sen Aykin.
Ya bu da bunu niye
Dur ya şu şeyi merak ettim.
Ne?
Şunu.
Çıkar onu ya oradan, gözünü seveyim ya. Pembe pembe asmış kapıya. O ne ya?
Irkçı mısın sen?
Katamaranga Bar.
Bodrum de Bodrum.
Sincan gay ocakları gibi olmuş o da.
<laughs>
<laughs> Şey hocam. <laughs>
Yol dedik çarparsa.
Ya ne çarpacak ya? Geri zekalı mı o kadar hayvanda?
Abi Katamaranga yazınca T F iki çıkıyor ya.
Sanki sanki Blitzcrank amına koyayım kasa.
Abi T F, T F'de de benim hesap vardı.
Aynen T F iki backpack. Şu an görebiliyorum ne var ne yok sende.
Ya oynamıyor tanem, benim gibi işte psikopat.
Sana ne ya? Sana ne?
Name takım varmış.
Sana ne?
Katamaranga.
Oha.
<clears throat>
Catamaranga ya.
Katamaranga diye şey mi olur oğlum? Katamaranga onun orijinali.
Adamlar hep yanlış çalmış ya.
Misty ya, Misty. Pokemon'daki Misty yok mu?
Katamaranga değil oğlum. Katamaran zaten lan.
Katamaran mı?
Hı, Club Katamaran. Bodrum iki bin on bir. Tony Kobieta. Allah!
Hep hep gezme bunlar. Hep geziyordum.
Ay. <clears throat>
Oh, bir tane adama vursun.
<laughs> Coştum coştum.
Ah.
Ben coşar.
Aa, üçte üçümü çaldınız.
Üçte üç çalmak ne demek ya?
<laughs> Üçte üçü çalacaktım.
Hüseyin'e böyle desen dalga geçersen üçte üç çalma.
Triple'ımı vermediniz.
<laughs>
Ama onun onun double'ını çalsan ağzına sıçar.
Aynen.
Double'ımı çaldı, double yapacaktım ya.
Bu hardcore map'leri.
Saygıyla anıyoruz.
Hiç saygıyla anmıyorum açıkçası.
Buradan kulakları çınlasın. Ka kayıtta çıkmıştır umarım. Ha.
<laughs> Kayıtta mıyız?
Kayıttayız.
Kayıttayız tabii ama.
Sıçtık.
Niye? Yapmadım.
Yüzüne de söylemediğimiz bir şey değil ya.
<laughs>
Eh ya arka beş ulti yedim anasını satayım.
Ne diyorsun ya, ne diyorsun?
Nasıl açlar var anne? Nasıl açlar var ya?
Uyusun ya.
Nasıl açlar var? Kil açı.
Best bariyer ever.
Gece uyumazsan abi.
Ben de uyumuyorum, sıkıntı yok.
Yunanca. Benim Yunancam iyidir anne. Ya komşu.
Best Greek bariyer ever.
Komşu.
Komşu.
Gökay.
Hı.
Barış bir buçuk saat sonra çıkacakmış.
Aa, oldum şimdi.
Oldu mu Brent abi?
Brent'le ateşli sohbetler.
Komşu komşu hu. Oğlum geldi mi? Geldi.
Komşu komşu Torino Şabalaluka.
Ne getirdi?
Hiçbir şey getirmedi benim oğlum bana.
Ne getireceğim anne dershaneden sana? Test mi getireyim?
Dershaneye gitmişsin. Dershanenin neyi ünlü bir şey getirmemişsin oradan bize.
Hayır, beni niye fokus diyorsun ya? Yanlış yapıyorsun.
Çünkü A D Çünkü A D gerisin amına.
Aa.
Sen nece konuşuyorsun?
Onu da mı sen çaldın?
Annem öyle genel. Genel Türkçe.
Genel Türkçe. A D geri.
Türkçe'de fokus mu var?
Fox.
Fox dem Fox demedim zaten anne. Fokus dedim de.
Ne foku var işte, ne işler karıştırıyorsun.
<laughs>
Vallahi bıyık bıraktım.
Kedi uyuyor yani. Yok bakılacak bir şey yok arkadaşlar. Lütfen panik yapmayın.
Kedi ölmüş.
Öldü mü? Öldü mü?
<laughs>
<laughs>
Hayır ya, uyuyor.
Efendim.
Sıcak yere geçti mis gibi.
Efendim.
Ağzına sıçarım ha senin lucian gibi.
Kapatmış.
O da benim.
Hiç oyuncağı yok mu?
Benimki en büyük.
Lace.
Bana dün abi şey geldi, bu Wukong geldi aramda. Millet arat.
Nasıl oluyormuş?
Oo.
Pil!
Kim arıyor seni bu?
Ne bileyim ya, kim aradı? Anlamadım ki ben de.
E, niye kapat?
Ben kapatmadım ki, o kapattı. Yanlış aradı herhalde.
Beni de aradı.
Ne bileyim, demin de yanlış aramıştır herhalde.
Mundo tanklı valla.
Çok anlamsız değil mi?
Ana öldük.
Çok anlaşılır oldu.
<laughs>
Numarayı görmüyor musun?
Tanem yapma, uyusun yapma, gözünü sevdiğim tane.
Gör ya görüyorum da.
Bizim mi?
Görüyorum da bilmiyorum numarayı. Anne ezbere numara, bütün numaraları ezbere mi
Yani senin rehberinde kayıtlı birisi değil yani.
Değil. Vurma bana. Vurma. Neyse.
Öyle diyeceğim.
Oh.
Rehberinde kayıtlı birisi değilmiş.
Çok vurdu.
<laughs> Sike baka ulti attım ben.
Shyvana ne yapıyor arkadaşlar?
İyi. Shyvana backdoor'da.
Akinen!
Aynen abi, backdoor atacak.
Kaça kadar oyun oynamayı düşünüyorum?
sekiz. on. bir saat on beş dakika.
Hadi abicim başlatın, herkeste var map ya.
Da da ra da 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 ra, da ra ra da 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 ra, da ra ra da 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 da.
Adam harbi harbi backdoor atıyor ve Varus'a yakalandı.
Burayı kalabalık olur.
Varus'a yakalanmadı.
Ve skill kaçırdı.
Varus'u kesiyor.
Gece sürekli bakmak zorunda değilsin. Ha uyanmış zaten.
Çarşaflarını
Abi uyanmış hayvan işte ya.
İçeri kapı.
İşte.
Senin başına mı?
Oldu mu o şimdi? Niye uyanıyor?
Aa Brent abi.
<clears throat>
Nasıl? Pantolon rahat mı?
Abi önüne açayım.
Çok. Aa nasıl kastı? Adamlar moonwalk yaptı önümde.
Şey, e, dar diyordum bilmem ne diyordum.
Dar.
Mal Shyvana.
Dar ama rahat.
Ha?
He.
Kalkarken
Çok kalkmadığım için zorlamadım.
Abi bir şey söyleyeceğim. O hafta içinde burada mı?
Ne?
Hiç burada mı?
Evet.
O ben okuldayken ne yapacağım?
Yuh.
Takılacak yere ne yapacak?
Dışarıda mı?
Hayır, evde.
Hayır, bu kafesin içinde.
Hayır.
Lan şunu kes.
Dışarıda.
Ha.
Burada bir şeyler yaparsan artık.
Yapmaz. Alıştıracağız hafta sonu.
Yok.
Sıçmayı.
Evde alıştırırız.
Babam gördü mü onu?
O yüzden sıçmaz.
Görmedi.
Şimdi de
Zaten babam bir şey demedi.
Aferin.
Ve Yunanistan'dan da kırk beşinci oldum, ona da hiçbir şey demedi.
kırk beş mi?
Noob ya.
Kim?
Sen.
Niye?
Abi şu battaniye var ya, başka battaniye koyalım.
Kaçıncı olacak gerekiyordu?
bir, iki, üçe girmem gerekir bedava olur. Ama şu anda beş yüz milyon falan indiriyorlar.
Yüzde kaç oluyor?
Şimdi sen ayakta
Abi.
Yüzde otuz.
kalkmazsın.
Yuh.
Yüzde otuz mu? Noob.
Yuh.
Battaniye
Ya yürü git.
Bak Barış var burada, O D T'ye gidiyor.
Geçen sene
<clears throat>
Aynen abi.
Yuh. Yuh lan dur bir.
koy bak.
Bir bismillah.
Ha, onu buradan mümkün değil, kalkmam diyorsun değil mi?
Efendim? Yok annem ya dur. Dur ya oyun bitiyor. Oyun bitsin silersin.
Tanem bir rahat dur, gözünü sevdiğim ya.
Abi bir şey diyeceğim.
Hı.
Oyuncağı var mı?
Oyuncağı var.
Nerede?
Sıçma kumunun içinde.
E pis mi orası?
Pis değil, daha sıçmadı.
Enteresan bir oyuncu.
Alayım oyuncağı.
Daha sıçmadı.
Tabii ki.
Bak bak nasıl ninja gibi koşuyorum bak.
Ben mi bakayım?
Koça.
Hayır, o o oyuncak ama.
Easy noobs.
Ya ulan bokunu çıkardı gerizekalı.
Ho ho!
Easy.
Bitti.
Aram Vol üç is coming.
Tatlış. Ne yaptın lan? He?